Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında kıymalı patates yapıyorum. Bunun tarifini sizinle paylaşacağım. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Önce patateslerimi şu şekilde küp küp doğradım, yıkadım. Biraz üzerine tuz serpiyorum. Kızartıyorum arkadaşlar. Üzerinin malzemesini hazırlıyorum. Bir tane soğanımı küp küp doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Soğanlarımı şu şekilde soteliyorum. Bir tane kapya biberi kullandım. Biraz irice doğradım. Soğanımla birlikte soteliyorum. Bu yemeğim çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Videomun sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Kıymamı 250 gram kıymamı tavama alıyorum. Birlikte kavuruyorum. 1,5 çorba kaşığı salça ilave ediyorum. Biraz salçamın kokusu çıkana kadar kıymayla birlikte kavuruyorum. 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber ilave ediyorum. 2 tane doğradığım domatesimi ilave ettim. Hepsini soteliyorum arkadaşlar. Malzemem hazır bu şekilde. Patateslerimi kızarttım. Hepsini tepsime aldım arkadaşlar. Yaklaşık 8 tane patates kullandım orta büyüklükte. Patateslerimi tepsime aldıktan sonra üzerine harcımı döküyorum. Siz isterseniz kaşar da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben sade yaptım. Çok lezzetli oluyor. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu şekilde fırına veriyorum. Yaklaşık 20 dakika fırınlıyorum bu şekilde arkadaşlar. Yemeğim pişti. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.